Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çizdiğim bilgisayardan pony veya başka bir şey resimlerini göstereceğim. Bu arada hiç çizemiyorum ben ya. Pony çiziyorum aslında. Neyse göstereyim ilk olarak. Böyle. Bunları hep ben çizdim. Bakmadan çizdim bu arada. Yani kötü olduğunda. Burası. Bu benim pony halim. Pony, kedi ve karışık bir şey işte. Halim yaptım. Böyle saçları kıvırcık, böyle renk ama tenim sarı değil yani. Sarı değil, sarı değil ki yani. İşte böyle sarı yaptım o yüzden. Bu böyle bir kişi ıslanmış bu. O yüzden böyle bakıyor. Bu da böyle yüzden alttan, bu da öğretmen. Bu benim aslında. Söylemiştim ben. Ama şu renklere bayıldım arka plandaki. Neyse. Sonra bu var. Bu böyle ben üzgün ya da mutlu. Ağlıyor burada. Saçı düz. Böyle kuyruk soğuk. Böyle korkmuş hali. Sonra kırılmış kalp burada. Bu da böyle gülüyor. Güzel, şirin. Ve sonraki olur. Sonra bu böyle. Pony. Ve bilekliği. Böyle gülüyor. Evet, çok şirin. Güzel. Sonra böyle işte bakmadan. Sonra bu var. Bunu kabul ediyorum. Çok güzel oldu. Bunu bakarak çizdim yani, bakıyorum nasıl çiziyor. Kopya değil yani. Bilgisayardan kopya yapamam ki. Arka plan da yapacağım bunu ama bu sağda kaldı. Hadi boyayalım. Ya niye boyamıyor? Ah, oldu. İğrenç hemen. Başka bir programda yapıyorum çünkü böyle. Bunu baktığım fotoğraf aslında benzedi. Sadece şuraları falan farklı. Mavi. Mor diyecektim yanlışlıkla. Ya bu çok kötü oldu ya. Bu ne? Ah, çok güzel. Oha. Yanlışlıkla bastığım şey sanat eseri çıktı. Oha. Çok, çok güzel. Gerçekten yemin ederim muhteşem yaptım. Bir bastım hemen oldu. Bakın şimdi bu böyle beyaz. Wow. Böyle yapacağım. Kaydedelim. Tamam. Diğerini göstereyim. Aslında bu da güzel oldu. Böyle. Sevimli işte. Burada güzel olmadı. Yoksa güzel mi? Başka bir renkten de yapalım. Ne artık kırmızı. Evet, çok şey. Ben.
Verdim. Verdim. Başka ne renk olabilir? Koyu pembe. Bu da beğendim. Bakın. Böyle çok güzel. Bu da bilekliği. Sonra da gözleri, saçı, bu kuyruğu, sevimli işareti. Sevimli işaret. Ay, sevimli işaret. Wow. Du, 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 du. İnsanı kör eden. Du, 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 du. Ay şurası çok güzel karışmış birbirine mesela. Wow. Muhteşem. Sonra bu benim gerçek hayatta çizdiğim resim. Kopya değildir. %100 eminim. Garanti. Gerçekten kopya gibi, kopya değil yani. Bunu bakarak çizdim tabii ki. Yani <gasps> adım gözüktü. Lanet olsun. Adım gözüksün çaktırmadı da. Neyse. İşte böyle. Bu benim imzam zaten. Cookie. Aslında öyle uydurmuştum imzayı. Ya da altta Egem yazıyor yani gördüğünüz gibi. Du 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 du, baklava. Bunu nasıl yaptım diyeceksiniz. Çekmiştim ben fotoğrafı, sonra kaybettim işte öyle. Fotoğraflarıma bakın. Çok güzel. Sonra bu. Bu da anne Egem yazıyor. Soyadını söylemiyorum görmeyenler için. Görürsünüz zaten, umurumda değil ama görmeyi daha iyi. Cookie. Böyle böyle hala anlatıyor. Bu da bakar. Ay bakmadan diyecektim, bakarak. Böyle. Sonra başka. Bu Rainbow Dash. Bunu çok eskiden çizmiştim. O yüzden yani kötü. Sonra şu eteği falan güzel oldu. O kadar yani elleri falan. Kafası çok kötü. Eteği falan güzel sadece. Sonra bu Rarity. Bu da çok kötü oldu. Elbisesi normalde daha kısaydı ama ben uzun yaptım. Bu da böyle kafası küçük oldu o yüzden. Ama yine saçları falan fena değil. Eskiden yaptım yani. Çok eskiden. Belki 2015'in başlarında falan. Sonra bu Applejack hiç gözükmüyor. O yüzden yakınlaştırayım. Ah, hiç gözükmüyor. Aslında bu fena olmadı Applejack. Ama eteği falan hiç gözükmüyor ya. Hadi düzelelim. Du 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 du. Du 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 du. Böyle kolları ikisi adresi üzerinden de. Kollar.
Çok güzel çiziyorum. İmza, adım. Çok güzel. Sonra bu var. Bunu bakmadan çizdim. O yüzden yani kötü. Hiç bakmadan çizdim. Hiç. Hiç bakmadım. İster inanın, ister inanmayın. Ama tavsiyem inanın. Çünkü bakmadım. Hiç bakmadım. Kanatları bilerek böyle çünkü bu başkasının ponisiydi. Kanatları da öyleydi yani. Başkasının ponisi olduğu için. Bravo. Şimdi benden bu kadar. Bye. Goodbye. Bye bye bye.